Bundan yaklaşık 2 ay kadar önce Hızlı Enerji Yardımı YouTube kanalında 2023 yılına ait şamanik öngörüler ve kehanetler videosunu yayınlamıştık. O videoda Kuzeyli şamanların, yani Sibirya ve Kuzey İskandinavya'da doğayla iç içe yaşayan şamanların gerek yeryüzüyle iletişime geçerek gerekse duru görü yetenekleriyle elde ettikleri bilgilere yer vermiştik. Aynı zamanda bu bilgileri benzer yollarla elde ettiğimiz kendi bilgilerimizle harmanlayarak o videoda sizlere sunmuştuk. O videonun ana konusu yeraltı enerjilerinin, daha doğrusu yeraltı dünyasının uyanışıydı. Şamanların öngörülerine göre yer altında uyuyan enerjiler 2023 yılıyla birlikte uyanacak. Hatta devasa enerjiler yeryüzüne çıkacak ve binlerce yılda bir meydana gelen bir enerji değişimi, bir döngü 2023 yılıyla birlikte tekrar start alacaktı. Şamanlar bu öngörüleri yeryüzünde büyük depremlerin ve büyük volkanik patlamaların olacağı ve bunların uzun süre devam edeceği şeklinde yorumladılar. Ve biz bu videoyu paylaştıktan yaklaşık bir ay kadar sonra da ülkemizdeki deprem felaketi meydana geldi. Bu videoda ülkemizde gerçekleşen depremlerle ilgili üst boyut rehberlerden aldığım kanallık bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu depremler ne anlama geliyor? Bunlar doğal yollarla gerçekleşmiş depremler mi yoksa insan eliyle mi tetiklendi? Ve bir sonraki yıkıcı deprem hangi bölgede, hangi ilde olacak? Dilerseniz önce bu depremler ne anlama geliyor? Onunla başlayalım. Notlarımı aldım buraya, herhangi bir detay atlamamak için size okuyarak aktaracağım. Bir yandan da şu anda tüm insanlık kolektif bir bilinç dönüşümü yaşıyor. Böyle bir süreçten geçiyoruz. Ve bu doğal afetler, yaşadığımız ve ileride yaşayacak olduğumuz doğal afetler bu süreci hızlandırıcı bir görev görüyorlar. Ve değişim bu kez kendini çok güçlü hissettiriyor. Karşısında durulamayacak kadar güçlü hissettiriyor. Ve hem yeryüzündeki hem gökyüzündeki enerjiler tüm insanlığı, sadece Türkiye'yi değil, tüm insanlığı bu dönüşüme adeta zorluyor ve mecbur bırakıyor. Artık eski alışkanlıklarla, eski bilgilerle, eski düşünce kalıplarıyla bu değişimin önünde durmak mümkün değil. Hatta çok net olarak gelen mesaj şu: ya bu değişime ayak uyduracaksınız Ya da bu sahneden silinip gideceksiniz. Bu yeni başlayan bir süreç değil. Pandemiyle birlikte ama hızlandı özellikle. O günleri hatırlayacak olursak pandemide hem sosyal yaşamdan soyutlandık, hem alışkanlıklarımızdan vazgeçmek zorunda bırakıldık. Zorunda bırakıldık diyorum çünkü bunu kendi irademiz dışında yaptık. Bu değişime adeta mecbur bırakıldık. Bildiğiniz gibi evlere kapatıldık, izole edildik. Kendimizle yüzleştik, ciddi büyük iç hesaplaşmalara girdik. Bu son derece rahatsız edici ve olumsuz etkiler bırakan bir süreçti bir yandan. Öte yandansa bütün bu hesaplaşmalar ciddi bir dönüşümü de beraberinde getirdi. Şu anda ise bu dönüşüm süreci, bu üzerimizdeki baskı artarak devam ediyor. Bu süreç şiddetini arttırarak devam edecek. Ve şu anda uzun vadeli plan yapamayacağımız bir döneme girdik. Çünkü gelecek kesinlikle belirsiz. Hatta her şey neredeyse anlık değişiyor. Bunun en güzel örneğini de hemen birkaç gün önce gördük zaten, bu siyasal çalkantıları biliyorsunuz, altılı masadan bir ayrılış, ciddi bir moral bozukluğu ama ertesi gün tekrar herkesin bir araya gelmesiyle birlikte bambaşka bir motivasyonla <laughs> hayata devam ediş. Ama bu tarz iniş çıkışlar fazlasıyla yaşanacak. Bunu göreceğiz. Bunlara şahit olacağız. Dolayısıyla dediğim gibi önümüzü göremeyeceğimiz için uzun vadeli planlar yapmak kesinlikle mümkün olmayacak. Ve özellikle 2023'te yeni yılın başlangıcıyla birlikte bu sürecin hızlanması Türkiye'de adeta değişim ateşinin yakıldığı şeklinde bilgi olarak geldi. Ancak bu ateş tüm dünyaya yayılarak büyüyecek. Yani bu gerek doğal afetler aracılığıyla olacak, gerekse toplumlar üzerinde baskı oluşturan başka olaylar, başka olgular aracılığıyla. Ve mesaj şöyle devam ediyor. Geldiğiniz noktada yeni bir gelecek kurmanız gerek. Yeni geleceği inşa ederken geçmişte yaptığınız hataları tekrarlamadan mutlaka birlikte hareket etmelisiniz. Bu noktanın üzerinde özellikle duruluyor. İnsanoğlu artık birlikte hareket etmeyi öğrenmek zorunda. Çünkü içinde olduğunuz ve giderek derinleşen bu krizden başka türlü çıkmanız mümkün değil. Biliyorsunuz bu depremlerden sonra en çok konuşulan konulardan biri de bu depremlerin doğal yolla gerçekleşip gerçekleşmediğiydi. Yani bu depremler insan eliyle tetiklenmiş olabilir. Çeşitli tektonik silahlar burada bu depremlere yol açmış olabilir gibi iddialar ortaya atıldı. Hatta İstanbul Boğazı'na demirleyen Amerikan savaş gemisinde bu depremlere yol açacak teknolojilerin var olduğu iddia edildi. Ben bu soruyu doğrudan gemi üzerinden sordum. Savaş gemisi üzerinden. Yani bu savaş gemisi mi tetikledi Maraş'taki depremleri diye. Gelen bilgi o gemide tektonik hareketlere yol açabilecek bir teknoloji olduğu, ancak Maraş'taki depremlerle o geminin bir ilgisi olmadığı yönündeydi. Fakat çok yakın bir dostum, kanallık yapan bir dostum, uzun yıllardır kanallık yapan bir dostum, bundan birkaç gün önce yakın zamanda Amerika'da kanallık yapan bir grubun çalışmasına katıldı. Benzer soruyu orada sordu. O bölgede meydana gelen depremlerin bir deprem silahı aracılığıyla gerçekleştirilip gerçekleştirilmediğini doğrudan <laughs> sordu. Gelen cevap şöyle, bir çeşit enerji silahının o bölgede belli noktalara yönlendirilerek yönlendirilen bölgelerde birikmiş olan enerjinin harekete geçirildiği ve bu yolla depremlerin oluştuğu yönündeydi. Yani bir insan müdahalesinin, bir çeşit tektonik silahın bu depremleri meydana getirmekte kullanıldığını burada açıkça söyleyebiliriz. Yani işin aslında üzücü tarafı şu, bu bir kere yapıldıysa tekrar kullanılabilir. Aynı şekilde depremler oluşturulabilir. Dolayısıyla bu konuda hazırlıklı olmak ve önlem almak son derece önemli gibi görünüyor. Bu noktada yine kendi rehberlik bilgilerime devam etmek istiyorum. Şu anda deprem bölgesinde yeryüzünden stratosfere uzanan, atmosferin stratosfer tabakasına uzanan, ikisi çok güçlü, bir tanesi daha zayıf, 3 adet elektromanyetik köprünün varlığından söz ediliyor. Daha doğrusu bana gelen bilgilerden bir tanesi bu. Bu köprülerde yüklü olan iyonize enerji yeryüzü ve gökyüzü arasında, yani iki taraflı çalışarak yer altındaki enerjileri sürekli hareketli tutuyor ve bu da yeni depremlerin olmasına yol açabilecek bir durum. Bildiğiniz gibi bu özellikle haarp silahı üzerinden gidecek olursak Onlar iyonosferle etkileşime girerek oradaki iyonize enerjiyi iyonosferden yeryüzüne belli bir noktaya yönlendirip orada yeraltı enerjilerini tetikleyerek işte bu tarz tektonik hareketlere yol açıyorlar. Fakat bana gelen bilgi doğrudan yeryüzüyle stratosfer arasında oluşan bir köprüden bahsediyor. 3 adet elektromanyetik köprüden. Maraş'taki depremlerden sonra gerilim iki kola ayrılıyor benim aldığım bilgilere göre. Gerilimin bir kolu Erzurum'u kuzeydoğu yönünde ilerliyor. Erzurum dolaylarında kalıyor. Daha ileriye gitmiyor. Hatta belki dikkat edenleriniz olmuştur. Depremden yaklaşık bir hafta ya da 10 gün kadar sonra Erzurum'da yanlış hatırlamıyorsam 4.6 şiddetinde bir deprem meydana gelmişti. Allah'tan devamı gelmedi. Diğer kolda Kuzey Anadolu fayı üzerinden batıya hareket ediyor. Burada tabii aklımıza gelen soru şu, en önemli soru. Bir sonraki büyük deprem nerede olacak? Bana gelen bilgiye göre bir sonraki büyük deprem 7 veya 7'nin üzerinde bir şiddete sahip olacak. Merkez üssü de Erzincan Kemah. Erzincan'ın Kemah ilçesi ve Erzincan'ın kuzey komşusu Gümüşhane'de bu depremden etkilenecek gibi görünüyor. Yine gelen bilgilere göre. Depremin zamanlamasıyla ilgili herhangi bir bilgiye sahip değilim. Fakat gelen mesajdan edindiğim izlenim bu depremin yakın zamanda gerçekleşebileceği yönünde ki umarım gerçekleşmez. Ama tabii hani bu bir öngörüdür. Her şeye rağmen hazırlıklı olmakta fayda var. Zaten şu anda geldiğimiz <laughs> noktada MTA da aktif fay haritalarını yeniledikten sonra ülkemizin neredeyse tamamı deprem açısından riskli duruma geldi. Dolayısıyla rehberlerin üzerine basarak vurguladıkları gibi geçmişten ders almak, geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamak ve aynı acıları bir daha bir daha yaşamamak için mutlaka ama mutlaka birlikte hareket etmemiz gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.